ZÜLKARNEYN Aleyhisselam'dan bahsedilir. Kehf suresinde de ZÜLKARNEYN Aleyhisselam'dan o da zikredilir orada. Böyle büyük memleketler fethetmiş bir komutan, bir Allah dostu, peygamber olduğu rivayetlere de var, ihtilaflı ama salih bir insan. Bir gün askerleriyle, ordusuyla birlikte, hani 6 ay gece 6 ay gündüz kutuplarda duyuyoruz ya, öyle bir yere geliyor. Tabii bir karanlığa giriyorlar. Karanlığa girdikleri zaman diyor ki herkes eline geçirdiğini alsın. Heybesine, çantasına ne varsa doldursun. Yani ne elinize geçiriyorsanız alın. Karanlıkta artık göz gözü görmüyor. Atla, devede ya da yayan insanlar nasıl gidiyorsa ve oradan insanlar alıyorlar. Kimisi diyor ki ya bu salih bir insandır. Bunun söylediği boş değildir. Ne var ne yok alıyor. Heybelerini dolduruyor. Efendim hatta ceplerini dolduruyor. Hatta birisi bir elim boş kalmasın, bir de elimde bir tane de o, yani taş maş ne varsa alıyorlar böyle. Yerde bulduklarını ama ne olduklarını görmüyorlar. Alın dedi çünkü. Bir başkası da sadece heybesini dolduruyor. Ya bu kadar yeter diyor. Bir başkası efendim diyelim iki heybesi varsa bir tanesini dolduruyor. Bir başkası ya işte burada şimdi yük mü taşıyacağız, zaten bir sürü işimiz var, gücümüz var bu karanlıkta. Neyse hadi dedi bir iki tane alayım diyor. Kimisi bir tane alıyor, kimisi hiç almıyor. Neyse o uzun karanlık bölgenin yolculuğu bittikten sonra ZÜLKARNEYN Aleyhisselam diyor ki hadi bakalım herkes şimdi bu aldıklarına bir baksın. Ve tabii insanlar şöyle aldıklarına bir bakıyorlar ki o değerli taşlardan, altın gibi, gümüş gibi, elmas gibi böyle kıymetli taşlardan. Bu sefer tabii hiç almayanlarda bir pişmanlık. Çok alanlarda o salih insana güvenmenin vermiş olduğu bir mutluluk. İyi ki almışım diyor. İyi ki bu salih insana güvenmişim. İyi ki onun dediğini yapmışım. O az alanlarda keşke daha fazla alsaydım. Niye almadım? Hiç almayanlar da tabiri caizse kafaları duvarlara vuruyorlar. Niye almadım diye. Niye? Diğerleri büyük bir zenginliğe sahip oldu. O hiçbir şey alamadı. Şimdi İslam alimlerimiz bu hadiseyi anlatırlarken yani bunun örneğinin dünya hayatını olduğunu, yani bu adeta bu karanlık olan o bölge insanın tam idrak edemediği şey dünya hayatı. Çünkü ahiret bize biraz gayb halinde, biz ahireti görmediğimizden, cennet cehennemi görmediğimizden, mahşer alanını, ahirette olacaklarını görmediğimizden dolayı insanlar adeta karanlık gibi geliyor ve Rabbimizin emirleri konusunda kimisi iyi ki peygamberi dinlemişim, iyi ki onun dediklerini yapmışım. Kimisi az alıyor, kimisi çok alıyor, kimisi hiç almıyor. Dolayısıyla Rabbimizin, Peygamberimizin, Kur'an'ın dediklerini yapan insanlar İyi ki yapmışım diyecek ahiret. İyi ki peygamberi dinlemişim. İyi ki Kur'an'ın yolundan gitmişim. İyi ki Rabbimizin emirlerini yerine getirmişim diye mutluluğunu yaşayacak. Ama az yapanlar keşke daha fazla yapsaydım. Hiç yapmayanlar da kafalarını adeta duvarlara vurmuş olacaklar. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dünya hayatını en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu dünya hayatını ahireti heba edecek şekilde kullanmaktan cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Demek ki ömrü Ramazan olanın ahireti bayram olur. Rabbimiz ömrümüzü Ramazan, ahiretimizi bayram olan kullarından eylesin.